Evet arkadaşlar, seyrimize başlayalım. Şimdi Gaziantep'e inmiş bulunmaktayız ve buradan bakalım nereye gideceğiz. Takipte kalın. Evet, şimdi otele doğru yürüyoruz. Bugün hava yağışlı ama gayet güzel. Yani bakalım. Şöyle bakalım neler varmış çevremizde. Cengiz Han Restoran Bristo.
Bağa girdim üzüme oy oy. Bağa girdim üzüme oy oy.
Etrafımızda şöyle farklı farklı otellerin olduğu yer sanırım burası.
Çubuk da değdi gözüme oy oy sanem oy. Çubuk da değdi gözüme oy oy sanem oy.
Şurada da neymiş? Utku Bey Otel.
Oyma dedim uydun oy oy.
Oteller burada. Bizim kalacağımız otel de
Oyma dedim uydun oy oy. Sen ellerin sözüne oy oy sanem oy.
Uğurlu Otel.
Sen ellerin sözüne oy oy sanem oy.
Şöyle.
Alacağım oy sanem oy oy. Hele canım oy sanem oy oy.
Evet, şimdi Metanet'e doğru gidiyoruz.
Dünyada güzelim oy sanem oy oy sanem oy.
Beyran çorbası içeceğiz. Şu an sabahın 7'si.
Dünyada güzelim oy sanem oy oy sanem oy.
Burada sabahları en güzel gidecek olan şey bu.
Kara üzüm salkımı oy oy.
Şöyle Metanet lokantası.
Kara üzüm salkımı oy oy. Yar sen aldın aklımı oy oy sanem oy.
Burası sabah, bakın şu an saat 8 vardır neredeyse ve içerisi kalabalık.
Yar sen aldın aklımı oy oy sanem oy.
Herkes şu şekilde beyran çorbası içmeye geliyor.
Bu dünyada olmasa oy oy.
Bir deneyeceğiz biz de bakalım beyran çorbası nasılmış.
Bu dünyada olmasa oy oy.
İçerisi kalabalık.
Ahirette alırım hakkımı oy oy sanem oy. Ahirette alırım hakkımı oy oy sanem oy. Alacağım oy sanem oy oy. Hele canım oy sanem oy oy. Dünyada güzelim oy sanem oy oy sanem oy. Dünyada güzelim sanem oy oy sanem oy.
Deneyelim bakalım.
Büryan abi. Kelle mi başkan? Büryan kebap kebap. Kebap değil mi? Üniversitede yemeğim abi diyette. Ama
Üzüm olacak oy oy. Bağda üzüm olacak oy oy. Sevdan benim olacak oy oy sanem oy. Sevdan benim olacak oy oy sanem oy. İkimizin sevdası oy oy.
Acı değil acı, çok lezzetli.
İkimizin sevdası oy oy.
Yani benim yediğim acı değil.
Mahşere mi kalacak oy oy sanem oy. Mahşere mi kalacak oy oy sanem oy. Alacağım oy sanem oy oy. Hele canım oy sanem oy oy.
Ama güzel ekmek.
Dünyada güzelim sanem oy oy sanem oy. Dünyada güzelim.
Şimdi bu beyran çorbasını diyabet hastaları için şifa olduğu söyleniyor. Çok lezzetliydi. Bence çıtayı çok yükselttik. Şimdi bir tatlı veya kahve. Burası da meşhur Tahmis kahvecisi. Buradan böyle kahvenizi alabilirsiniz. Fiyatları bakın, çekilmiş kahvenin fiyatları yazıyor. Şöyle oturacak yerler var dışarıda. Bir de şu şekilde Tahmis kahvesi diye 1635'ten bu yana bir kahve tadalım bakalım.
Ah, bahçalarda zerdali, benim yarim gül dalı. Kiraz gibi dudakları, şeker ezer dilleri, güllü yar.
1600 kaçtı? 1635'ten beridir bu mekan açık, hizmet veriyor.
Evet.
Hocam yalnız 1900'lü yıllarda iki tane yangın geçirmiş. Daha sonra tekrar eski haline getirmiş.
Tadilatla değil mi? Evet, teşekkür ederiz.
Ne içeceğiz şimdi biz burada?
Abi eskiden insanlar mesela camiye falan giderken ya da işte dergaha şuraya buraya giderken sabahları gelirlermiş, burada kahve içerlermiş. Tabii daha çok erkeklerin kullanmış olduğu bir mekanmış ama son zamanlarda artık bayan kardeşlerimiz de çok fazla sıkça kullanmaya başladılar burayı. Buranın bir de şöyle bir durum var Ünal Hocam. 1600'lü yıllarda Türkiye çok fazla kahve şeyi yok.
Ticareti yok. Ondan dolayı bu bölge insanı da işte menengiçten bu çekirdeklerini öğüterek kahve üretiyorlarmış. Ve bir de bu şeye sağlıklıymış yani. Vücuda da sağlıklı çünkü içerisinde kafein yok.
1680'de İsmet Paşa geldiği zaman Paşa Kolombiya ile anlaşma imzalıyor. Bu kahve krizi ortadan kalktıktan sonra menengiçten vazgeçemiyorlar. Yalnız içine %5 oranında kahve karıştırarak yapıyorlar.
Doğrudur.
Hala 1680 İsmet Paşa'nın
Buranın bir de şöyle bir özelliği var. Burada 1600'lerde aslında burası şey geleneğiyle çalışıyor.
İsmet Paşa Kolombiya anlaşma yapıyor.
Vakıf geleneğiyle çalışıyor. Mesela buradan elde edilen gelirler yoksullara, işte aşevi tarzı şeylere de yatırım da yapılıyormuş.
camiye.
Günümüzde bu gelenek hala devam ediyormuş. Bir de menengiç kahvesinin yanında şöyle bir eğlence dedikleri şey ikram ediyorlar.
Şu. Şu ne dostum?
Bu işte menengiç. Bu tohumu.
Türkmen ağası ve sancak beyi olan Mustafa Ağa tarafından tekkeye gelir getirmesi amacıyla yaptırılmış.
Şu. Bak.
Abi o kadar geri gitmeyelim. Yıl 2000,
Abi menengiç şu bak.
Cevizden yapılan büyük dibeklerde karataş ya da aynı ağaçtan imal edilen aletlerle dövülürmüş.
Menengiç bu. Küçük olanlar diyor ama.
Küçük olan tohum onun içindeki.
yıl 2002 abi. Çok uzağa gitmeye gerek yok.
Öyle mi?
Kayseri'ye kız istemeye gittik.
Neydi bunlar abi?
Eğlencelik.
Eğlencelik.
Eskiden insanlar evlere böyle kalabalık şekilde gittiklerinde maksat işte böyle eğlence.
Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar.
Çekmiyor, çekmiyor.
Çekiyorlar 20. İçine ettik. Başta.
Hacılar buradan çıkan buna söylemeyin nereye gittiğimizi.
Sen otelde bizi bekle. Oraya gel sen.
Biz geleceğiz.
Niye beni böyle yapıyorsunuz lan?
Çok sevdikleri için mi? En yakında yapıyorum.
Ama sen olmazsan eğlenceli olmaz.
Değil mi? Maytap geçiyorsunuz benim gibi engeli sağ sala.
Kesinlikle. Kesinlikle olmaz.
Tövbe estağfurullah.
Bir müdürümün olması lazımdı.
İşte benim anlattığım şeyleri onun anlatması lazım. Ben anlatamıyorum.
Şimdi Orhan, sen rahat rahat fotoğraf video çekebileceğini sanıyorsun oğlum. Her gördüğüme sabaha kadar buradayız diye bağıracağım.
Bunları yükleyeceğim zaten.
Onları benim söylediklerimi kesecek mecbur.
Yo. Öyle yüklerim.
Yapma ya. Ha, sesi vermeyecek o zaman.
Yo, onu da vereceğim.
Sabaha kadar buradayız.
Onu remix bile yapar.
Bana bak buradaki şeyler çok farklı.
Abi
Ya ne?
Pencere yapıları.
kameraya bir oh de hacı.
Neydi o pisi pisi? Pisi pisi miydi?
Sıcaktan ötürü bile kalın yani. Duvarlar da kalın. Pencerelere bakınca
Abi bunlar işte şey ya, taş duvar işte bunlar. Abi bak ha, Atatürk'ün şeyi.
Soner abi telefon yapmış.
Şimdi arkadaşlar yerel mimari iki şeyden etkilenir.
Değiştirmek zorunda kaldık diyelim.
Yeni mi aldın?
Gaziantep
Yeni sayılmaz.
Bunlardan birincisi iklimdir.
nüfusuna kayıtlı.
Ha, hayırlı olsun.
Birincisi iklimdir, ikincisi de
Sağ ol.
yapı mı?
Yeni ya.
yerleşen tabii yapı. Yerel mimari iki şeyden etkilenir inşaat.
Bak abi Atatürk Gaziantep nüfusuna kayıtlı şeyi var orada, belgesi var aşağıda. Gaziantep yazıyor bak.
Niye ayrıca mı kaydettirmiş buraları?
Tabii.
Allah Allah.
Tabii. Gaziantep nüfusuna kayıtlıdır.
Abi niye Gazi burası çok mu şehit verdi?
Abi milli mücadele döneminde tabii Fransızlara karşı, Ermenilere karşı büyük mücadele verilmiş burada. Çok fazla.
İlk silah atıldığı için kahraman. Şanlı neden abi?
Şimdi Şanlı 1980'li yıllarda alıyor o ünvanı da.
Bazı, kıl bazı bazı.
Şeyden getirdilerdi ya.
Evet. Menengiç kahvemizi bir deneyelim.
Mardin'den getirmişlerdi.
Sen Maraş'ta ne yaptın lan?
Orada görev yapıyorum.
Neresinde?
Elbistan'da.
Ben Çağlayancerit'in Küçükçerit köyündeydim hacı.
Lezzetli.
Kaç yılında Elbistan'daydın?
Çok iyi.
Ha, ben 2003'te.
Zekeriya hocam 2'de 2 verdik sana şu an.
Şeyde ne de mekanlar güzel değil mi?
Bak. 1'de 1 kahvaltı, 2'de 2 kahve.
Şimdi kahve, şimdi katmerciye götüreceğim sizi. Zekeriya Usta bu işin <laughs> piri.
Benim terbiyesi yok ha.
Sen ne yapıyorsun abi? Banyo mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Deyim bilirsin, sen arifsin ne dediğim bilirsin. Yaralı gönlüme melhem olursun. Ben geldikçe melul mahzun durursun.
Tamam, teşekkür ederim.
Şad eyle gönlümü. Gül bazı bazı, gül bazı bazı. Hüseyin'im der ki lebi balımsın.
Burası meşhur Bozkırcılar Çarşısı.
Hüseyin'im der ki lebi balımsın. Canımın cananı selvi dalımsın. Ne bir merhametsiz kanlı zalimsin. Perişan gönlümü sor bazı bazı, sor bazı bazı.
Burası İmam Çağdaş. Buraya daha sonra geleceğiz baklava yemeye. Şu şekilde yine bir camimiz. Evet, burası da tarihi Yeni Han. Bir bakalım, içeride bir mağara olduğunu düşünüyorum. Öyle diye hatırlıyorum. Evet, 500 yıllık mağara girişi demiş. Kömürde kahve ücretsizdir. Bir bakalım şu şekilde.
Eller kınalı meyremde, gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyremde, gözler sürmeli meyrem. Dam başında pıtırak, gelin kızlar oturak. Dam başında pıtırak, gelin kızlar oturak. Oturmaktan ne çıkar ne gelin olak.
Evet, katmerci Zekeriya Usta. Burada bir katmer deneyeceğiz.
Soğan yersen haber ver.
8 sene oldu döndük şu an. Dedem baba, dedem babam bizler.
Senden sonra varmış.
Döverim. Bak konuşmakları yoktur abi. Yok abi bunu ötemezler abi. Yok. Burada çalışacağız, biz yapacağız. Yok abi yapar mısın? Başı var. Ben anlamam baba. Her gün geleceğiz. Bu kadar basit abi. Genç nesil bak yatıyor abi. Niye? Niye yatıyor abi? İmkanlara var çünkü. Dershane, ders, yalanlar. Adı altında buyur abi. Adam da olmuyorlar. Buyurun abi. Akşam gece 2-3'e lak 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 lak. Ne konuşuyor, ne soru soruyor oğlum? Belli zaten amaç. Fırında çek baba.
Ustam kolay gelsin.
Evet, lütfen. Onu yiyemesek bile şey koyarız, yolda yeriz yine. İki tane yapıverin ama bize.
Ay bunun şekli daha güzel duruyor. Simidi yemek istedi canım.
Az önce gördüğünüz yer burasıydı. Yapılış yeri Katmerci Zekeriya Usta'nın. Konuşan da kendisiydi zaten. Şöyle böyle arada bir yerde kalmış bir yer ama gayet meşhur. Şu içerisinde de yiyebiliyorsunuz. Bir tadacağız şimdi. Bakalım.
Şeyi biraz daha böyle bu tarafa doğru alsam olmuyor mu kamerayı?
Zaten üçüncüden sonra kesiyor.
Tam olmayacak değil. Bir kişi bitiremez bunu.
İyi ki dört söylemedim.
Allah
Biz şeyde geldiğimiz zaman biz acele yani bilmiyoruz bu kadar büyük yerde. Müjgan'la beraber üç tane söyleyelim dedik. Şimdi bu üçünü üç kişi yedik. Şimal, ben, Müjgan.
Başka da bir şey yemedim.
Bir tanesi kaldı zaten onu yedi, bardağını dolduruyor.
Helalleşeyim.
Tereyağı tadı geliyor değil mi?
Kaymak. Yeter abi.
Evet, merkezi şöyle. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ni görüyoruz. Merkez Bankası, Ziraat Bankası hepsi burada. Kervan Bey İş Merkezi. Bizim kaldığımız otelde şunun arkasında hemen zaten. Aysel Hanım Konağı. Böyle Antep'in içinde dar sokaklar.
Eller kınalı meyremde, gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyremde, gözler sürmeli meyrem.
Harman yeri yaş yeri, Fatıma'm yavaş yeri. Harman yeri yaş yeri, Fatıma'm yavaş yeri. Yüzündeki lalelerle öpüş yeri diş yeri. Yüzündeki lalelerle öpüş yeri diş yeri. Hele meyrem meyrem meyrem, kele meyrem meyrem meyrem. Eller gınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller gınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem.
Hele meyrem meyrem meyrem, kele meyrem meyrem meyrem. Eller gınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller gınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem.
Derik saçın örmezler, derik saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler. Derik o kaşlar kara, derik o gözler elahe. Gel seninle gezelim, gel seninle gezelim, ay karanlık görmezler, ay karanlık görmezler.
Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahe.
Derik saçın iki kat, derik saçın iki kat, kes birini bana sat, kes birini bana sat. Derik o kaşlar kara, derik o gözler elahe. Kız annenden izin al, kız annenden izin al, bir gecede bizde kal, bir gecede bizde kal. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahe.
Evet, Zeugma Müzesi. Şimdi Zeugma Müzesi'ne gireceğiz. Şöyle kalabalığı görüyorsunuz. Sıra dolu. Bir bakalım. Evet, burası çok kalabalıktı. Öğretmen kartını gösterip önden geçtik. Normalde buranın arkasında bildiğimiz bayağı bir kuyruk var. Ama kuyrukta beklemedik. O yüzden hızlı bir şekilde girebildik. Bakalım neler var. Çok değişik şeyler göreceğiz şu an.
Gönül gurbet ele varma, gönül gurbet ele varma. Ya gelinir ya gelinmez, her güzele gönül verme. Ya sevilir ya sevilmez, geley geley ey. Her güzele gönül verme, her güzele gönül verme. Ya sevilir ya sevilmez, gel gülüm gel, gel tellim gel, gel nazlım gel, gel ey gel ey, gel ey gel ey.
Has bahçenin gül ağacı, has bahçenin.
Memleketi vardır. Yazıyordu zaten. Diyor ki bilmem kim şeyin kralın avlusundan alındı, şu yapıldı, restore edildi.
Ha, hepsi burada değil miymiş?
Ha, bunlar burada değil. Bunlar sonradan buraya getirildi.
Ha, anladım. Nasıl oldu? Urfa'da mıydın ya?
Öyle mi?
Evet, Perseus ve Andromeda mozaiği. Burası da bir havuzdu sanırım. Poseidon'un villası diye geçiyor. Şu şekilde. Evet, Orhan Hocam, görüşlerinizi alalım.
Abi oradaki madde karışım miktarlar.
Milattan önce 2. 3. yüzyıl olması efsane. Yani o dönemde bu şekilde sanatsal faaliyetlere değer vermeleri bence çok değerli. Ünal Hocam da diyor ki işte diyor bu kültürden nasıl diyor kebap kültürüne evrilmiş burası diyor, ben bunu <laughs> anlayamıyorum diyor.
<laughs> Haklılık payı var.
Ama manidar.
Bu yönetici tayfanın yaşam alanı, halkın şeyi ayrı bir kent durum ki.
Evet.
Bu Roma'daki asillerin şeyi bunlar.
Evet, çoğunun kafası yok. Muhtemelen ya çalındı.
Acaba bundaki mantık ne? Bak çocuk, savaşçı, melek.
Evet.
Değil mi? Bak kalkan var elinde.
Abi.
Gel tellim gel, gel nazlım gel, gel ey gel ey, gel ey gel ey.
Evet, meşhur Halil Usta'ya geldik. Şimdi burada küşleme deneyeceğiz. Buranın küşlemesi meşhurmuş. Biliyorsunuz küşleme her hayvandan 200, en fazla 250 gram çıkıyor. Burası da gerçekten böyle 7-8 kasapla çalışıyormuş. Girip bir bakalım.
Hazırlıklı geldim buraya değil. Önemlisi bana yapıyor ya, adamın bir şey diyemedim. 3 tane 1,5, bir tane tek küşleme, bir kuşbaşı, bir simit.
Aydın Bey.
Aydın abi. Aydın Bey. Acil sasa.
Ya buralar. Ne oldu lan? Biber mi?
Nasıl? Üçleme.
Sabaha kadar buradayız.
Evet. İmam Çağdaş kuyruğu görüyorsunuz.
Ben öldüm tamam.
Yani mide fesadı geçirebilirim. Bence bugünlük yeter. Görüşmek üzere.